Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Haberimize geçmeden önce ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz üzere kanalımızda kitap çekilişi yapıyoruz. Çekilişimiz yarın açıklanacaktır. Videomuza gidip kanalımıza abone olup yorum yazarsanız çekilişimize katılmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese başarılar dilerim. Hadi haberimize geçelim. Müge Anlı'da işlenen Nevşehir'de kaybolan Lütfiye Gündüz ile ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Lütfiye Gündüz olayında herkesin gözü Duran Özdemir'deyken sonrasında Lütfiye Gündüz'ün sevgilisi olduğu anlaşılan Nurullah'a çevrildi. Yaşanan son dakika gelişmesine göre işin aslının çok farklı olduğu öğrenildi. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yaşanan gelişmelerden en doğru ve en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, son dakika elimize geçen habere göre bu işin altından çıkan kişinin Duran Özdemir olduğu anlaşıldı. Söylediği yalanlar da yayın sonrasında ortaya çıkmıştı zaten. Duran Özdemir'in yolun sonuna geldiği ortada. Bu işi tek başına, bu iş tek başına yapılacak bir iş değil. Ancak bu işin altında Duran Özdemir'in olduğu artık kesin gözüyle bakılıyor. Mal pazarında yaşandığı iddia edilen ikili sıkıştırılmanın da gerçek olduğu ortaya konuldu. Yani o olay da kesinleşti. Ancak Duran Özdemir'in yanı sıra bu işin altında başka insanların da olduğu düşünülüyor. Çünkü bu iş tek başına yapılacak bir iş değil. Ancak bu işin başındaki isim Duran Özdemir olarak gözüküyor arkadaşlar. Son dakika aldığımız habere göre de Lütfiye Gündüz'ün yaşamını yitirdiği yönünde, kesin, kesin olarak demiyoruz ancak aldığımız haber bu yönde. Bulunan bir kadına ait cesetin Lütfiye Gündüz olduğu ihbarı gelmiş ancak bunun sonucu net olarak açıklanmamıştır. Kanalım, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Böyle haberlerin gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Mutlu günler.